Dur şöyle yapayım. Nice'sınız oğlum, nice'sınız oğlum. Babanın pentası var burada. Tarçın'ı da kestim. Yasuo'ya da döneceğim. Sanki orada birisi var zannettim evet. Tutun onu. Tutun onu. Gel aslan parçam. Aa! Bir tane aldım. Hadi. Penta sayımı yapıyoruz. Yok. üç aldım. Girsenize. Arkadaşlar normalde bu videoyu ciddi anlamda kameralı çekecektim ama kamerayı ayarlayamadığımdan kaynaklı olarak onu artık diğer videoda ayarlarım da. Şu Quest'i çok kesmek istiyorum ya. Ben bir fokus atacağım izninizle. Çünkü bu sezon, bu sezon bir saniye. Vur oğlum şuna. Bu sezon yargı sezonu. Bu sezon var ya, aman Allah'ım. Bu sezon ciddi manada çok fena içerik üreteceğim size. Kamera ayarlayayım derken sarı totemle kalmışız ya, neyse. Ben bir base'e gideyim kanka, sen de gel istiyorsan. Da ben neden gidiyorum ki? Dalmışım ya, bir odaklanmam gerekiyor. A R R falan alacak olsam eyvallah hemen gidelim de. Öyle bir durum da söz konusu değil yani. Bekocuğum kendine gelir misin dostum? Arkadaşlar bir like atarsanız <laughs> vallahi gelirim ha. Bak vallahi dedim, siz rahatta kalın. Tamam kanka gel gidelim, gel gidelim. Bunlar çünkü oynayamazsınız arkadaşlar. Sen orada base'e gidiyorsun, bozacak. Yapma yani kanka böyle basit minik hatalar. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi celladımız bitti. Şimdi celladı almamızla birlikte arkadaşlar bir şeyler deneyebiliriz. Bilginiz olsun. Hmm. Şu şarkının sesini de biraz kısayım da. Oyuna odaklanmam lazım. Bu sezon rank kasma videoları olsun, etkinlikler olsun, çekilişler bilmem. Her şeyi halledeceğiz. Bir dakika. Çok güzel bubble lan. Helal lan sana. Aslan parçası. Babanın Vayne'si. Vayne'i var ya gerçekten çok fazla oynuyordum ya eskiden. Seviyorum bu şampiyonu. Onu da ben yiyeyim. Tarçın yapma be aşkom. Kayn'i gördük arkadaşlar. İntikal meslek. Olay yerine yakın değiliz ama fark etmiyor. Onu da keserseniz on numarasınız. Takım da güzel geldi herhalde. Bu sezon K D A'ya falan her şeye dikkat edeceğim. Bu sezon ciddi anlamda yükseliş arkadaşlar. Bu sezon farklı bir sezon bizim için. Can çalma okey gibi aslında ya. Kai'Sa'yı kesersen iyisin. N T'sin şu an. <laughs> Yani Nami'nin ultisi. Belki biraz daha erken gelseydi. Sonrasında dodge'ladı. Nereye gidiyorum be aşkım? Bu arada F P S bayağı hissettiriyor ya. Mesela belki dalga geçiyorum zannedeceksiniz ama orada üç beş tane F P S karayası düşse bile ciddi anlamda hissettiriyor. Ben buradayım diyor. O yüzden inşallah fightlarda mightlarda girmez de. Şunları bir tur daha keseriz. Aslında yeni boyutta oynamak gerekiyor da. Hangisini alacağız, ne yapacağız pek bilmiyorum şahsen. Yanlış bir bilgide bulunmak, e, istemiyorum. Öyle bir muhabbet yok. Kane geldi. Ulti olsa var ya çocuk da keseceğiz aslında ama. Saldır mı? No no. Okey, aslında duvara vurabilseydim belki aslında ama hani neden vurulmadığını da anlamadım. Sen arkada duracaksın ya. Cana ihtiyacın yok. Hadi. Pantheon flash'ın var mıydı kanka? Yokmuş ama eyvallah. Çok iyisin lan. Tamam, Pantheon aslında güzel C T'de. Satış yeri bence burası ya. Allah'tan bir W attım, hadi gel lan, gel gel gel. Tamam yeter yeter. Şımarmayın lan, şımarmayın şımarmayın. Gidelim kanka. Manamız yok zaten. Acı çekiyorum ya. Şu arkaları da bir kapatayım. Ne alsak ya, bizim maf bu item'ı alalım abi. Ben bir build ayarlayacağım size, hadi gene iyisiniz ya. Ejder istiyor bizimkiler ama. Daha nereye çekelim kanka? Dur şöyle yapayım. Nice'sınız oğlum, nice'sınız oğlum. Babanın pentası var burada. Tarçın'ı da kestim. Yasuo'ya da döneceğim. Sanki orada birisi var zannettim de evet. Tutun onu! Tutun onu! Tut onu, tut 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 tut. Adamsın Pantheon. Pantheon. Yordu beni yani, öyle söyleyeyim size.
Ben alsam süper. Eyvallah eyvallah. Base'e gidelim. Şu e, Kai'Sa'yı kesmek istiyorum şahsen. Hatta gel bakayım. Ölmedi ya. Bizimkinin de tam kritik yerlerde hiçbir zaman ultisi olmuyor. Farkında mısınız bilmiyorum da. Bir ulti atsa var ya, neler neler olacak ya. Daha uzunmuş ya gelmesine. Hmm. Bir dakika. <laughs> Cidden beklemiyordum bak. Net. Yemin ederim beklemiyordum bu kadar. Bu gerçekten fütursuzca bir hasar olmuş oldu ama yapacak bir şey yok. Kimseye acımayacağız. Yapıştırıp geçeceğiz. Tamam gel biz mid'e geçelim. Dur yanlış ping atıyorum. Geliyorum. Biz mid'de oynayacağız artık eyvallah. Şu item nasıl? Bizlik değil ya. Bu A D carry için değil de şey için mesela Jhin için eyvallah uygun olabilir ama bir Vayne'e mesela bu item bana sorarsınız şu statlar eyvallah değil ya. Okey değil bizim için. Öyle bir örnek vereyim size. Bu da aynı şekilde. Saldırı gücünü ben ne yapacağım? Bana saldırı hızı ve kritik lazım arkadaşlar. Düz mantık yani. Şu hmm, Yasuo nerede acaba? Ben buraya geldim ama. Kanka sana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Hiç korkma. Bak, hiç. Yandık aslında ama. Ya bizi yakacak adam anasının karnından doğdu mu bilmiyorum da. Doğmuş <laughs> olabilir arkadaşlar. <laughs> Ben kimim? Ben ki, ki, kimim ben? He? Söyleyin. <laughs> Baskıda bulunuyorum size. Söyleyeceksiniz. Şurayı alalım. Şu Yasuo'yu da bir kessek çok iyi olacak ya bebeğim. Bu kalkanından ciddi manada nefret ediyorum ya. Bir Teemo'dan nefret ediyorum, bir de bundan nefret ediyorum valla. Bir de Güven. Bir de Master Yi'nin ultisi. Falan. Daha sayabilirim bak cidden. Bir dakika. Yok ya oynayamayız. Çok güzel ulti. Gel aslan parçam. Aaaa!
Ben gidiyorum. Bu build olayını unutun bari. Öyle bir şey yokmuş. Ben yeni itemlar gelince dedim hani acaba mı? Acaba mı dedim. Gözden kaçırdım. Başka bir item var mı diye bakıyorum şöyle. Yok arkadaşlar ya. Devam devam. Normale devam. <laughs> Ultimiz gelsin bir daha oynayalım. O Garen kasmış mı? Yok. Allah'tan kasmamış bu arada. Gel ben sana aldıracağım. Pantheon ulti atar mı? Hmm. Adamlar yoruyor bu arada ya. F P S daha mı çok yoruyor acaba? otuz beş F P S Hunter. Yasuo'yu kessin. Yok, ölmüş. Ben gideyim eyvallah, tamam. Renzi. Gel kanka, selamünaleyküm. Ölebilirdim. Yani. Yasuo biraz sıkıntı, ben de kötü oynadım. Yalan yok. Allah'tan ölmedim valla. Neyse, sıkıntımız yok. Şunu alalım. Birazdan uçurmaya devam edeceğiz. Başlayacağız. Tarçın. Tarçın'ı bir ısırmak istiyorum. Yemek istiyorum onu ama. Bakalım. Çalıda birisi var mı? Face check atmak istemiyorum da yokmuş. Nereye gidiyorsun lan Tarçın? Maviyi almaya mı gittin değil mi? Gelsene benimle. Ya. Biz alalım mı? Kavga çıkartmak istiyorum ya. Muhammed Ali'nin bir şeysi vardı biliyor musunuz? Ormanda kavga. Bir tane aldım. Hadi. Penta sayımı yapıyoruz. Yok. üç aldım. Girsenize. Anasının gözüymüş. Neden bendesin ki? Tutun oğlum şu adamı ya. Dörtte dört atacağız. Yok. Hayır diyor. Yasuo atamazsın diyor. Nereye tamam? Bekle lan, doğalım. Yani siz doğun daha doğrusu. Ben sizi bir daha keseceğim. ikide iki attı eyvallah. Baron alalım mı tek başımıza? Siz deniyorum, öyle bir muhabbet yok da. Neden yok ya? Bana turnuvada şey sordular. Tek başına baron alabildiniz mi? Bana sormadılar pardon. Öyle bir soru duydum.
Alamadım oğlum. Ben normal jungle oynarken de alamadım ki hiç. Lee Sin falan oynuyorum ya. Alamıyor. Amu, Amumu falan alabiliyor. Geldim, bekle. Hadi kayıtlayacağım. Bok kayıtlarım bak. <laughs> Bak şu an kayıtladım geldim. Bin gold aldı. Oh my god Shima, sen ne yapıyorsun? Satıcı Shima. Olur arkadaşlar böyle. Ya Yuumi falan yok ya. Eyvallah, şey de çok güzel bu arada. Nami, e, Vayne de güzel ama şey kadar değil arkadaşlar. Lulu falan e, o klasmanda değiller yani. Onu aşağılamayın sakın bak. Kai'Sa ciddi anlamda çok güçlü, sıkıntı yaratır vallahi size. Yani bir tane aldım. Geliyor, ciddi anlamda geliyor, geliyor, geliyor. Ben buradayım diyor. Berkay ikinci kill'i aldı. üçe doğru koşuyor derken ulti attı. Ama neyse, ölecektik yoksa. Sıkıntı yok. Geldi, geldi, gel, geldi, geldi, gel. Gelmedi. Neyse. Spiker falan olacağım ya galiba ben. Bağıracağım, çağıracağım. Vuracağım, kıracağım. Enti sıkıntı yok. Şunu bir alayım da bir dakika içimde kalmasın. Hadi ya. Hadi kanka. Atsan ulti. Bir tane aldım. Berkay ikinci kile koşuyor derken bir anda. Bir dakika. yirmi bir şey at. Ah lan, tek yedim. E atmaya çalışıyorum, olmadı. Ya neden bana top atmadın ya Orianna? Kalkan atsanıza. Ya ben biraz şov kısmındayım işin. Ee, yoksa asla ölmem de. Boyutu birazcık daha farklı yere hani çekmeye çalışıyorum. Herkesi keselim, şov yapalım, işte şunu bunu yapalım bilmem ne diye de yani sıkıntı oldu. Orianna yok etti, Shima yok etti. Bunlar var ya insan değil hocam. İnsan değilsiniz siz. Oyunu zaten bitiririz de. G G. Ben cidden çok eğlendim. Uzun zamandan sonra zaten güzel bir Vayne maçı oynamış olduk. Umarım sizler de aynı şekilde eğlenmişsinizdir ve mutlu olmuşsunuzdur. Üstümüze düşen görevi yaptıysak ne mutlu bana. Şimdi size hasarı göstereceğim. Şok olacaksınız. Daha sonrasında videomuzu kapatmış olacağız. Bilginiz olsun. Ee, Zümrüt iki olacak hesap. Ben kasacağım zaten bunu. Bunun sözünü verdim. Merak etmeyin. Olamazsam üç ay sonra görüşürüz arkadaşlar. Konuşuruz bunu tekrardan. Herkese like'ımıza battalcım sakin. Çıkacağım vallahi oyundan. Daha sonra oynayalım seninle. Şu an baktığın zaman altmış K, altmış iki K'lık bir hasar sağlamışım. Oyunumuz bu şekildeydi. M V P zaten cebimize koyduk ve evimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.